Max&Wash marka genel temizlik ürünü ürün tanıtım videosuna hoş geldiniz. Ürünün 1 litrelik ve 5 litrelik farklı ambalaj çeşitleri ile satılmakta olup bu elimde gördüğünüz ürün 1 litrelik ambalaj çeşididir. Ürün özelliklerinden bahsetmek gerekirse ürün açıklamaları zaten ürün üzerinde yazmaktadır. Ürün tüm döşeme, tavan, yüzey gibi tüm yüzeylerde kir çıkarma amacıyla kullanılmaktadır. Kullanılacak yüzeydeki kir miktarına göre ürünü 1'e 1, 1'e 2 ve 1'e 3 oranında. Yani ürün miktarı kadar bu 1 litrelik ambalaj, 1 litrelik ambalajlık ürünü 1 litre suyla karıştırarak ya da 2 litre suyla karıştırarak kullanabilirsiniz. Kullanacağınız yüzeylerdeki kir miktarı yoğunsa direkt kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Örneğin şu şekilde bir döşeme yüzeyinde ürünün ne şekilde kullanacağınızı size şimdi tanıtarak göstereceğiz. Bu şekilde bir kirli yüzeyde ürünü birebir kullanmanız yüzey üzerindeki kirlerin kusmasına ve kustuktan sonra da kirin çıkmasına neden olacaktır. Şimdi ürünü kullanmadan önce şu şekilde gösterildiği üzere temiz bir bez yardımıyla ürünü kullanmanız gerekmektedir. Ürünü kullanırken ürünü kullanacağınız yüzeye direkt şu şekilde tıs tısla püskürterek kullanmanız gerekmektedir. Ürünü ne şekilde kullanacağınızı detaylı olarak şimdi anlatacağız. Evet, ürünü kirli yüzeye gördüğünüz şekilde sprey vasıtasıyla sıkarak bir 3-4 dakikalık şekilde ürünün kusmasını bekleyeceğiz. Kusmasını beklemeden önce biraz daha şöyle tam olarak yedirmeniz gerekmekte. Kirli yüzeyleri görüyorsunuz. Kirli yüzeylere detaylı bir şekilde ürünü kullandıktan sonra dediğim gibi bir 3-4 dakikalık süre beklemeniz ve yüzeydeki kirin dışarıya kusmasını beklemeniz gerekmektedir. Yüzeydeki kir dışarıya kustuktan sonra şu şekilde temiz bir bez vasıtasıyla birazdan detaylı temizliğini yapacağız. Evet, ürün uygulamasını gerçekleştirdik. Biraz bekledik. Gördüğünüz şekilde şu şekilde kir yüzeye belirttiğim şekilde kusmaktadır. Bu şekilde kirin yüzey üzerine kustuğunu gördükten sonra temiz bir bez ile sert bir şekilde uygulama yaptığınız yüzeyi çitelemeniz gerekmektedir. Yüzeye bastırdığınız sürece kirin dışarıya bu şekilde kustuğunu göreceksiniz. Evet, kirin kustuğunu gördükten sonra bu şekilde yine dediğim gibi bastırarak temizleyerek ürün uygulamasını gerçekleştirebilirsiniz. Ürün uygulaması geçtikten sonra şu şekilde uygulama yapılan yüzeydeki yüzey temizliğini ve uygulama yapılmayan yüzeyin kirliliğini net bir şekilde gözünüzde kendinizde görebilirsiniz.